Merhaba arkadaşlar, ben Mazlum. Bugün sizlere ikili fırsat sandığı gelmişti. Onlardan aldım 4 adet. Artık kaç tane alınıyorsa gerçi onların hepsini aldım ben bugünlük. Şimdi bunlar geldi arkadaşlar. Bana bir avuktan deneyelim şansımızı. Avuk silah destansı attı, güzel. At bakayım, avuk terminatör anahtarlık, güzel. Başka ne gelir? Çöpleri attı. Hadi bakalım. Avuk güzel şeyler at ya. Avuk bekliyorum hadi. Çöpleri gene attı ya. Platine devam edelim de avuk'u bitirmeyelim. Avuk lazım olacak. Platin desteler çöp. Bu benim orijinal hesap. Destansı attı güzel. Jolt. Çöp. Çöp attı. Resmen çöp attı ya. Al dedi, çöpe koy dedi. Neyse, böyle çöpleri de geri iade edince güzel oluyor. AWP altın kuantum geldi beleşe. Destansı sona attı. İhtiyaç yok ona. Çöpler doldu gene. <laughs> Neyse, çöpleri bitirdik. Hadi bakayım. Vantetalardan ne gelecek? <laughs> Vanteta lazım değil zaten de. Kuantumlarımız var. Destansıyı sona attı bakalım. Aynen sona attı. Efsane bir. Yani vanteta çöp versen de işime yaramıyor, vermesen de yaramıyor. Yani boşa açıyorum şu an. Sadece oran yükselsin diye açmaya çalışıyorum şu an. Belki daha güzel bir şeyler düşer. Ha, ben de çöp şahini diye okudum. <laughs> Öyle bir silah mı vardı lan çöp? Glock 17. At çöpe gitsin. Kara devam. Kar güzel ya. Mekan güzel güzel, desen güzel geldi. Mekatronik desen geldi. Kar kabus dürbün geldi. Daha güzel bir dürbün at da şöyle destansı kar yıldırım vardı. Hadi bakalım. Grafiti desen güzel. En azından kötü bir desen değil. Cehennem deseni vardı. Dürbün at, dürbün. Güzel bir dürbün at bana. Ya Quantum'un Terminator var yani. Niye susturucu atıyorsun ki? Çöp. Lazer attı. Lazerimiz var mıydı? Yok herhalde ya. Var da olabilir. Tamam, vardı. Bol bol attığına göre AUK'a geldik. Efsane attı bir tane.
Lazer at. Bir efsane daha. Korsan anahtarlık. Hadi. Tamamdır. Şimdi kuantumlardan destansın birini aldık. Şimdi ne geldi? Çöpümüzü aldık. Terminator bir çöp aldık. Kuantum destansı. Chris Vector ikinci çöp. Şöyle birer birer gidelim ya. Bora 12 var ya arkadaş ya. Var olan şeylerden atma be. Hayda. Sonucu mu değiştirelim? Mehmetçik Pro. <laughs> Sunucu 31. Levent kardeşimize selamlar olsun buradan. 31 kere selam. Deagle altın. Hiç yoktan iyi. Deminkilere göre, böyle şeylere göre iyi yani Deagle. Avuk Quantum siyah geldi. Çok güzel. Deagle'ımız da geldi. M468'e lazer de attı. Truva CX Famas. Famas'ı ne yapayım arkadaş? Famas'ları vereceğim birine en son. MP5 Terminator 5 tane mi 4 tane mi ne oldu ya? Farklı bir şey ver ya. B400 hadi bakalım. Kırıkkale ne ya? Kırıkkale'ye gideceğim. O destansı AWP Terminator AK-47 desen Transformer süper. AWP bir tane daha verdi ya. Daha önce de vardı bende de. Kırıkkale Quantum Graffiti. Bu kadar arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Biraz güzel, biraz orta gitti bence. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.